Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Çoğu kişi kaynak yaparken kaynak yaptığı bölgeyi dolduramamaktan şikayetçi. Birinci alanda gördüğünüz gibi düz bir alana kaynak yapılıyor. Bu herkesin yapabildiği kaynak. İkinci kısımda gördüğünüz gibi elektrot ile kaynak bölgesi arasında, yani köşe arasında belli bir boşluk mesafe var. Bizim bu alanı doldurabilmemiz için düz alanda yaptığımız gibi kaynak yapamayız. Ekstra yavaş gitmemiz gerekiyor ve salınım yapmamız gerekiyor.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Zeminimiz sıfır derece. Bu malzememiz de dik, yani doksan derece. Bizim elektrodumuz bu doksanın yarısı, yani kırk beş derece ortaya gelecek, yani şekilde olacak. Bu tarafa doğru kırk beş, bu tarafa doğru kırk beş derece. Tam ortaya yatay gelecek şekilde doksandan kırk beş derece yatırıyorum. kırk beş dereceye getirdikten sonra bu şeyi, elektrodumuzu dikey olarak kırk beş derece yatırıyorum. Yani kendime doğru kırk beş derece yatırıyorum bu şekilde. Bunu kırk beş derecenin altında yatırmanızı önermiyorum. Bu normalde zaten biliyorsunuz yetmiş beş derece, altmış derece civarlarında şu şekilde dik tutulur. Fakat biz ince malzemede çalıştığımız için bunu kırk beşe kadar düşürüyoruz bu şekilde kendimize doğru.
Videoda gördüğünüz gibi tuttuğunuz açının da bir önemi var. Çünkü yanlış açıyla tutarsanız kaynak ya üste yapışır ya alta yapışır, ortayı dolduramazsınız. Kaynak yaparken yavaş ilerleyeceğiz. Peki bu ilerleme sırasında da gözümüz çapakta olmayacak, kaynak bölgesinde olacak. Yani kaynağın nereye yapıştığını, sağa veya sola yapıştığını kaynak oluşurken izleyeceğiz. Kaynağın taştığını, kaynağın genişlediğini, kaynağın biriktiğini kaynak oluşurken ön taraftan izlememiz gerekiyor. Aynı zamanda elektrot çapımızı da düşürmemiz gerekiyor. Çünkü biz yavaş ilerleyeceksek amperimiz de düşük olmalı. Amperimizin düşük olması gerekiyorsa elektrodumuzun çapının da düşük olması gerekiyor. Bu durumda bizim iki milimlik elektrot tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü Türkiye'de minimum iki milimlik elektrot üretiliyor. Eğer diyorsanız ki ben çok ince malzemede çalışıyorum, yurt dışından bir nokta altı milimlik elektrot sipariş edebilirsiniz. Benim size önerim internetten iki milimlik elektrot alıp kullanmanız olacaktır genel olarak arkadaşlara önerim. Yani zaten bir kutunun içinde yüz tane var, yüz seksen tane var, duruma göre, kutusuna göre değişiyor. Aldığınız zaman sizi iki üç ay idare edecektir.